Bu videomuzda üniversite sınavında çıkmış dörtgenlerle ilgili olan iki bin on bir yılında hangi sorular varsa şimdi onların hepsini çözeceğiz. Ve bundan sonraki videolarımızda da bu şekilde devam edecek. Sizler ÖSYM sitesinden bu soruları geometri testi olarak indiriyorsunuz. E, oradaki tüm dörtgenleri çözmeye başlıyorsunuz. Evet, şimdi birinci sorumuz kare sorusu. E, diklik şeklin üzerinde verilmiş, uzunlukların dört dört verilmiş ve istenen karenin alanı. Hemen ne biliyorum? Karede bütün kenar uzunluklarının eşit olduğunu biliyorum. O halde karenin alanı istiyorsa istenen aslında A karedir. Demek ki A'yı bulduğumda sorunun aslında kendisini bulmuş olacağım. Şimdi bu verilenlerden yola çıkacağım. İkizkenar dik üçgen. Biliyorum ki taban açıları kırk beşer derece. Aynı şey bunun için de geçerli. Hatta şurada oluşan dörtgen paralel kenardır. Bakın U dediğimiz kural yüz otuz beş, kırk beş, yüz seksen. E, buradan şunu da söyleyebilirim. dört, dört, dört kök iki Pisagor. Aynı şekilde burası da. Bakın paralel kenarımın karşılıklı kenarlarını görüyorsunuz, eşit. Şimdi ben A'yı bulmaya çalışıyorum ya. Ne yapayım biliyor musunuz? Şuradan şu D köşesiyle B köşesini birleştirirsem bir köşegen elde ediyorum. Hem karenin köşegeni hem de orada oluşan paralel kenarın köşegeni. Bu köşegen biliyorsunuz karede A, A, A kök iki. Yani D B uzunluğu aslında A kök ikidir. E, ben çok rahatlıkla A kök ikiyi bulursam A'yı bulmuş oluyorum aslında. Yani bu köşegeni. Ha şimdi şöyle bir bakar mıyız? Şunu hatta şuraya taşıyacağım. Üçgeni bakın D F B üçgeni. Şöyle taşırsak. Şuraya D, buraya F, buraya da B diyelim. D F uzunluğu dörttü. F B uzunluğu dört kök iki. doksan kırk beş yani şu açı F açısı dediğim yüz otuz beş derece. Ve ben D B uzunluğu yani A kök ikiyi buradan bulabilir miyim? Bakın açı ve kenar ilişkisi varsa trigonometri aklınıza gelsin. Eğer bu açı doksan derece olsa zaten siz hepiniz diyorsunuz ki hocam ben Pisagor'dan bunu çözerim. Evet, haklısınız. Pisagor'da şu an anlatacağım kosinüs teoreminin sonucudur. Ne demek istiyorum? Gelin o zaman bir kosinüs teoremini şöyle. Ee, burada teorem anlatmayacağım. Daha önceki videolarımda ben bunun ispatını yaptım. Teorem aynen Pisagor teoremi gibi. Sadece şu, neleri bilmeniz gerekiyor, o teoremi nasıl kullanacağız onu burada göstereceğim. Biliyorsunuz açılar büyük harflerle, kenarlar küçük harflerle gösteriliyordu.
Diyelim ki A açısı size verilmiş olsun. A kenarı isteniyorsa, normalde A doksan olsa diyordunuz ki hocam A kare eşittir B kare artı C kare, Pisagor yani. Ama işte kosinüste bu doksan değilse bakın eksi iki sabit B çarpı C aradaki açının kosinüsü diyoruz. İşte bu A doksan ise kos doksan sıfır olduğu için direkt Pisagor bağıntısı çıkıyor. Yani aslında sizin çok iyi bildiğiniz Pisagor teoremi veya Pisagor e, neyin sonucu? Kosinüs teoreminin sonucu. Ha, şimdi o zaman ben bunu biliyor kabul edeyim kendimi. Bir şey daha burada vurgulamak istiyorum. E, birbirini bütünleyen açıların kosinüsü zıt işaretidir. Yani kos yüz otuz beş, kos kırk beştir. Yani bütünleyeni. Ama nasıl? Eksilisine. Sinüste ise aynıdır. Yani sin yüz otuz beş, sin kırk beş diyebilirsiniz. Şimdi beni burada kosinüs ilgilendiriyor. O zaman gelin D B uzunluğu yani A kök ikinin karesi. D F B üçgeninde kosinüs teoremi uyguluyorum. Şöyle yukarıda yapalım. Şuraya yazalım. A kök ikinin karesi. dört karesi, dört kök ikinin karesi, eksi iki sabit dedik. Bunları çarpıyorduk. Aradaki açının kosinüsü. Bu arada kırk beş derecenin kosinüsü nedir? Eğer unuttuysa ki bunu artık adınız gibi bileceksiniz. Kosinüs biliyorsunuz ki bir dik üçgende komşu dik bölü hipotenüstür. Bunu da kök iki bölü iki diye yazabiliriz. Paydayı rasyonel yapıyoruz. Trigonometri orandır. Aslında ben bir, bir, bir kök iki diye de yazardım. Direkt bir bölü kök iki ya da kök iki bölü iki oradan da söyleyebilirsiniz. Evet, şimdi ne, nasıl kullanacağız? yüz otuz beş eksi kos kırk beş. Kos kırk beş kök iki bölü iki yani eksi kök iki bölü iki. Çarptığınızda şu birbirine değil mi? Eksi eksi artı yapar. Kök iki ile kök ikiyi çarptım. İkiler bu şekilde sadeleşti. O halde şuradan devam ediyorum. A kare çarpı iki eşittir on altı artı otuz iki artı otuz iki gördük mü? Yani şurası seksen yaptı. iki tane a kare seksen ise a kare benden istenen zaten o değil miydi? Evet, ben a kareyi bulacaktım. O halde doğru cevap Ceyhan olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi trigonometri yani kosinüs teoremi burada çok önemli olduğunu herhalde anladık. Evet, yine bir kare sormuşlar aynı yıl iki bin on bir yılında. Ee, üçgenlerin alanları arasında şöyle bir bağıntı vardır. Yani beş çarpı, içler dışlar çarpımı yazarak yazıyorum.
Bu ilişki olduğuna göre E D C üçgeni, yani şu üçgenin alanının karenin alanı, kare dediği için yine bir kenar uzunluğuna A diyelim. O halde payda A kare zaten. E D C'yi de A cinsinden yazabilirsem sadeleştiririm diyorum. Ha, alan verilmiş, o zaman alan kullanacağım. Şimdi lütfen buraya dikkat. E D C üçgeninde taban ve çarpı yükseklik. Ben şu yüksekliği her iki E A B üçgeninin de yüksekliği olacak şekilde şu şekilde gösterdim. Şimdi ne yaptığımı dikkat eder misiniz? E A B üçgeninde alan taban çarpı yükseklik, yani A kenarı tabanım. E, bu üçgende de tabanım aynı A. Tabanlar aynıysa alanların oranı yüksekliklerin oranına eşittir demiştik, unutmayalım. O halde buradaki alanlar oranı yüksekliğin oranıdır. Yani şuradaki iki S, bunu da eşitliğinden beş S buluyorum. Aslında bu yüksekliğin oranı dediğime göre E D C üçgeninde şurası bakın iki H diyebilirsiniz. Buranın tamamı ise beş H. Yani iki H burada, üç H bakın. Ve burada A ile yükseklik arasında bir ilişki buldum. A aslında üç H'e eşitmiş. Görebildik değil mi? Bakın şuradaki şu dikme bununla aynı. E, ben ne yapacaktım? Paydayı A kare demiştim. Şu pay kısmı da E D C üçgenin alanı. Biliyorum ki taban A çarpı yükseklik bölü iki. Şunlar sadeleşir. A yerine gelin hepsini H cinsinden yazalım o zaman. üç H. H ile çarptım üç H kare. A kare yani dokuz H kare. Sadeleştirmeleri yaptınız. Aradığınız cevap Ankara olacaktır. Evet, bir dikdörtgen verilmiş. D F uzunluğu üç x dört, tamam, bunlar yazılı. Alanların oranı var. E, dikkat ediyorsanız burada paralel ve en az iki kenarı paralel olmak şartıyla yamuk olduğunu biliyoruz. O zaman burada bir yamuk var, yani A, E, F, D yamuk. Aynı şekilde E, B, C, E, F de yamuk. Bu alanların oranı verilmiş. Yani burası beş S ise bu kısım altı S'tir diyor. Sizden X isteniyor. X de şu uzunluk. Yamuk alan dedik. Bakın şu yüksekliği dikdörtgenin biliyorsunuz karşıdaki kenar uzunlukları eşitti. Ve dikdörtgen olduğu için bunlar doksan R, yani dik yamuk var iki tarafta da. Alan uygulayacağım ama şu arada A B uzunluğunun D C uzunluğuna eşit olduğunu biliyorum. Burası x artı dört ise burası da x artı dört olacak. Yani x artı bir, doğru yazdım değil mi? Şimdi alanların oranından giderek soruyu çözelim isterseniz. Gelin yapalım. beş S alan şu yamukta, dik yamukta alt taban artı üst taban.
çarpı yükseklik bölü ikidir. Tam o eşitin olduğu yere getirmek istiyorum. Şunu bir daha düzgün yazalım, olmadı. beş H, beş S eşittir. Bakın ana kesir koydum. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Aynı şekilde diğer tarafta o da altı S'ti değil mi? Oranlıyorum yani beş bölü altıyı aslında oranladığıma dikkat edin. Alt taban x artı bir, üst taban dört ya da tersi dört artı x artı bir fark etmez. Çarpı yükseklik bölü iki. Şu h bölü ikiler gider. S'ler gider. Buradan içler, içler dışlar çarpımı yapıyorum. beş çarpı x artı beş, altı çarpı x artı üçtür. Düzenliyorsunuz. Her zaman bildiğiniz dört işlem artık. Sizden de x isteniyordu. O halde doğru cevap Bursa olacaktır. Evet, bu soruda da düzgün dokuzgen verilmiş. Sizden O noktası dokuzgenin köşelerinden geçen çemberin merkezi olduğuna göre biliyorsunuz ki zaten çevrel çember, eşdeğer çember, e, bunlar hep e, aynıydı merkezi. E, ve bizden E O C açısının ölçüsü isteniyor. Bakın şimdi bu soru çok da kolay olacak. Neden? Her köşesiyle şöyle birleştirirseniz bu dokuzgen de kaç tane üçgen elde ediyorsunuz bu şekilde birleştirdiğinizde? dokuz taneyi görebildik mi? Ve bu köşeleri olan uzaklığını çevrel çemberin yarıçapı demiştik. Yani şöyle bir çember, bütün çokgenlerin çevrel çemberini anlattık. Bu şekilde çevrel çember köşelerinden geçiyordu. Merkeze olan uzaklığı hepsinde R R. Yani ikizkenar üçgen. Böyle kaç tane ikizkenar çizdik fark ettiniz mi? dokuz tane. Yani dokuz tane tepe açısı eşit olacak. O halde üç yüz altmış dereceyi dokuza bölüyorum. Her bir tepe açısını buluyorum bu şekilde. kırk derece. Benden neresi isteniyordu? E, O, C. Yani kırk kırk. Doğru cevap seksen olacaktır. Evet, iki bin on birde dört tane sormuşlar. iki bin on ikide bakalım kaç tane sormuşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o halde.